Ya şimdi mi aklına gelmiş annelik yapmak? Sakın verme Güneş'i. Ben yanındayım Elif.
Çok teşekkür ederim. Benim zaten sizden başka kimsem kalmadı ki.
Peki karar verebildin mi? Fırat'ın yardımını kabul edecek misin?
Asla. Ne ona ne avukatına hiç güvenmiyorum. Şu avukat Zerrin Hanım'la görüşmeyi düşünüyorum.
Zerrin Hanım kim ya? Ha, kaza davasına bakan.
Evet. İçimde bir o kadına güvenebileceğimi söylüyor.
Tamam canım. Sen güvenebilirim diyorsan doğrudur.
Fulya bu ara bu bu durumlar yüzünden işle ilgili de sana yardımcı olamıyorum. Çok özür dilerim. Kusura bakma lütfen.
Elif'ciğim lütfen duymamış olayım. İş bir şekilde ilerliyor. Orayı merak etme. Hem zaten birazdan çıkacağım ben de.
Giderken yolun üzeri güneşi sen bırakır mısın kreşe?
Tabii ki canım. Bak, yani yolumun üzeri olmasa ne olacak? Tabii ki bırakırım.
Ya oraya da gelirlerse?
Sen merak etme. Bakarım, bir şey görürsem basar giderim.
Lütfen.
Tamam.
Elif, sen tabii daha iyi bilirsin ama bu Ayazlarla uğraşmak öyle çok kolay bir şey değil. Öyle her önüne gelen avukatla olmaz canım benim bu iş. Hani belki de Ayazlardan birinin senin yanında olması kötü bir fikir değildir ha? Bunu bir düşün bence.
Ben güneşi hazırlayayım.
Tamam canım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.